Evet arkadaşlar. Şu an Damlataş mağarasındayız. Burada şebeke çekmiyor. Ve bayağı havasız. Ve tavanlardaki sarkıtları görüyorsunuz. Işıklandırma yapmışlar. Çok değişik bir ambiyans. İlk defa öyle bir şey görüyorum. İnsanlar böyle altta oturmuşlar. Merdivenden ineceğiz. Aşağıdaki ortam da böyle.
Şimdi sıra sende.
Burada ne var? Evet. Burada bir şey var. Mağaranın bitiş noktası şu an. Yalnız burada evet nemli su var herhalde buralarda. Çok havasız. Hiçbir şey yok. Çok çok havasız, inanılmaz terletiyor, şebeke yok.
Hadi gidelim hadi.
Güzel. Bu o kadar büyütmüşler ki burayı hiçbir şey yok yani. Havasız bir de terledim.
Var mı devamı ya?
Yok, hiçbir şey yok.
Bu kadar mı?
Bu kadar galiba. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta da galiba yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Damlataş'ın sonuna geldik. Damlataş bu kadardı.
Also im Restaurant ist 5 Euro eine Flasche Sprudel.